İsrail Gazze şeridindeki saldırılarına devam ediyor. İsrail güçleri Refah, Deir el Belah ve Cibaliye mülteci kampının da aralarında olduğu çok sayıda noktayı vurdu. İsrail ordusu bir kez daha insani yardım bekleyenleri hedef aldı. Çok sayıda ölü ve yaralı olduğu bildirildi. 7 Ekim'den bu yana öldürülen Filistinlilerin sayısı ise 30 bini aştı.
İsrail sivilleri hedef almaya devam ediyor. İsrail'in savaş uçakları bu kez Refah'ta bir ailenin evini bombaladı. Duvarlar yıkıldı, ev harabeye döndü. Aile üyeleri saldırıya uykuda yakalandı. Aralarında çocukların da olduğu çok sayıda kişi hayatını kaybetti. İsrail ordusu Han Yunus ve Deir el Belah bölgesine de bombaladı. Deir el Belah kentinde insani yardım malzemesi taşıyan araç İsrail tarafından hedef alındı. Saldırıda ilk belirlemelere göre 9 kişi öldürüldü, çok sayıda kişi yaralandı. İsrail savaş uçakları Deir el Belah'ta da iki evi hedef aldı. İsrail güçleri Gazze'nin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampında yerleşim yerlerine saldırdı. Arama kurtarma ekipleri enkaz altındakilere ulaşmak için çalışma başlattı. Kamptaki birçok ev büyük çapta hasara uğradı. İsrail'in Perşembe günü Gazze kentinde yardım bekleyen Filistinlilere yönelik saldırısında da kayıplar artıyor. Saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısı 118'e yükseldi. Cenevre merkezli Avrupa Akdeniz İnsan Hakları İzleme Örgütü Gazze'de yardım beklerken öldürülen Filistinlilerle ilgili araştırma raporunu açıkladı. Örgüt, İsrail ordusunun açtığı ateş sonucu açlıktan ölmek üzere olan Filistinlileri hedef aldığını doğruladı. İsrail, Gazze'ye karadan yardım girişlerini engellemeyi de sürdürüyor. Mısır, Ürdün ve Amerika Birleşik Devletleri bölgeye havadan insani yardım ulaştırmaya çalışıyor.
Filistinli bir anne 10 yıl boyunca beklediği bebeklerini İsrail saldırısında kaybetti. 6 aylık bebekler Refah kentindeki saldırıda enkaz altında kaldı. Anne bebeklerinin öldüğünü öğrendiğinde ağladı, feryat etti. Bana kim anne diyecek sözü yürekleri dağladı.
ابو الورد، رحت يما، رحت يما يا قلبي، رحت يا سوسو.
Önce birini öptü, sonra diğerini, yanaklarını yanaklarına değdirdi. Bana kim anne diyecek dedi, feryat etti. İsrail bir anneyi daha evlatlarından ayırdı.
راحت الحياة.
6 aylık ikiz bebekler Visam ve Naim, İsrail güçlerinin Refah kentine saldırısında enkaz altında kaldı. Bebekler çıkarıldıklarında hayatta değildi. Bebeklerini kollarına alan anne Ranya Ebu Anza, bana kim anne diyecek diyerek ağladı.
مين تقول لي ماما؟ مين تقول لي ماما؟ مين تجيب ماما؟ مين؟
Anne Ranya ikiz bebeklerini 10 yıl süren tedavi sonunda kucağına almıştı. Saldırıdan hemen önce bebekleri yanındaydı. Sonrasındaysa bebeklerini kaybetti.
نايمين والله، برميل مي طايح هنا، ولادي جنبي بقولوا ولادي ولادي. يوم اجوا الشباب قالوا لا سامعين، قلت لهم سامعكم، طب دوروا لي على اولادي، دوروا لي على اولادي، طلعوني قالوا ولادك خلاص. طيب.
مين يقول لي ماما؟ مين يقول ماما؟
Bebeklerini kaybeden Filistinli kadının eşi de saldırıda hayatını kaybetti.
Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampında su sıkıntısı da büyüyor. Filistinliler birkaç litre su alabilmek için saatlerce kuyrukta bekliyor.
Ellerinde boş bidonlar, çocuk, genç, yaşlı sıraya giriyorlar. Birkaç litre su alabilmek için saatlerce bekliyorlar. Görüntüler İsrail'in bombalar yağdırdığı Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampından.
فيش يعني هذا شعب غزة مظلوم، لا مي ولا كهرباء ولا اكل ولا شرب ولا حاجة.
İşte bu mazlum Gazze halkının hali. Su yok, elektrik yok, yemek yok, içecek yok, hiçbir şey yok. Bizden ne istiyorlar? Bugün Gazze şeridine bağlı Beyt Hanun'da yardım almaya çalışan 30 kişi şehit oldu. Bu zulüm değil mi? Günah değil mi?
يروح يجيب امبارح انا بالخالق قاموا منه كيس الطحين.
Filistinliler açlık ve susuzlukla mücadele ediyor. İsrail'in saldırılarında zarar gördüğü ya da yakıt olmadığı için çoğu su kuyusundan su çekilemiyor. Kalan birkaç kuyunun suyuysa insani yardımın neredeyse hiç ulaşamadığı kuzeydeki halka yetmiyor.
انا عند المقبرة ساكنة، كل يوم بقيموا 4 5 شهداء.
Ben nasıl susuz eve döneceğim? Ne içecekler? Sadece içmek için su istiyoruz. Ne un, ne su, ne yemek, hiçbir şey yok. Evde çocuklar var, bari onlar içebilsinler.
4 عائلات ساكنين.
ولا بتكفي غسول اطفال.
4 günde bir su tankeri geliyor.
واحنا يعني بنطالب بتوفير الامور الحياتية، المي والاكل.
Ne içmeye, ne yıkanmaya, ne de çocukları yıkamaya yetiyor.